Z- Zehra! Dur. Zehra kızım baksana bana. Ne oldu yine? Niye ağlıyorsun?
Dedeciğim. Ziya benim için ölmüştür.
Kızım o şerefsizi vurdum. Ama o herif kertenkele değil, dokuz canlı kedi çıktı. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor.
Ahmet. Ahmet. Hadi kalk canım, kahvaltı hazır.
Ne oluyor ya? Rüyada mıyım ben?
Hadi kalk da çaylarımız soğumasın.
Tamam.
Şerefsiz. Sıcacık evinde gönül eğlendiriyor. Biz burada araba köşelerinde. Hem de kimle? Melis'le. Ulan şerefsiz kertenkele. Bitireceğim lan seni. Bitireceğim lan. Burnundan fitil fitil getireceğim senin. Suçüstü yapacağım sana. Suçüstü. Göreceksin.
Bu ne lan? Sevgilimiz gibi gelmiş kapıya atmış kahvaltı hazırlıyor bir de. Ya kızım sana diyorum ne zaman gideceksin sen ya? Hmm, sucuklu yumurta çok güzel.
Beğendin mi Ahmetciğim?
Hmm.
Afiyet olsun. Sen iste, ben sana her zaman kahvaltı hazırlarım.
Bak bir de her sabah diyor. Aslında güzel bir şey ya bu. Ama Zehra elden gidiyor ya. Yiyoruz, yiyoruz, doymuyoruz anasını satayım.
Akşam evde bastım onları. Melis pijamalıydı. Ziya da bornozlu.
Ne? Bornozlu mu?
Bornozlu.
Vallahi Zehracığım kusura bakma ama bu iş bitmiş.
Ne demek o Selin ya?
Yani ne demek olacak? Adam bornozluymuş işte.
Canım, akşama sana ne yapmamı istersin?
Efendim? Hiç gitmeye niyeti yok bu kızın ya. Alışmasak bari varlığına. Alıştım mı lan yoksa ben bu kıza? Bir şey yapmana gerek yok ya, zahmet etme.
Aşk olsun, ne zahmeti.
Ya yok gerçekten istemez yani bir şey.
Peki, görüşürüz.
Oo. Anlaşıldı. Ben ilk önce karakola gideyim de şu herifler burada uyuyakalmasınlar benim yüzümden. Sonra oradan ofise geçerim.
Ne yapıyor lan bu manyak?
Oh neyse. Korumalardan kurtulduk. Zehra'yla da barıştık mı bu iş tamam demektir.
Şimdi arkadaşlarım, okulumuzun sahibi Necati Bey, on iki B sınıfının kapatılıp öğrencilerin başka şubelere dağılmasını istiyor. Bunun nedenini tartışmaya gerek yok. Hepimiz biliyoruz. Bu öğrenciler okulumuzun başarı grafiğini aşağıya çekiyor.
İyi de hocam. Bu çocuklar tam dört yıl boyunca birlikte okumuşlar. Biz bunların ailesine ne söyleyeceğiz? Onlar ne düşünecekler bu durumda?
Yani siz de bütün branşlarda ortak bir sınav yapın. Veliler görsün sonuçlarını, itiraz etmezler o zaman. Yani zaten siz de bu sınıftan kurtulmak istemiyor musunuz?
Evet. Yani Necati Bey'in söylediğini duydunuz. Şimdi benim sizlerden ricam, hepiniz kendi branşlarınızdaki soruları ve cevap anahtarlarını bana bugün teslim ediyorsunuz. Ama çok önemli bir husus var. Sorular özellikle zor olsun.
Şimdi anlamadığım bir konu var. Ee, biz e, sınavları yazılı mı yapacağız, e, test mi yapacağız, sözlü mü yapacağız, nasıl yapacağız yani?
Hayır, mevzu o değil bakın. Bizim bu çocukların ailelerine bunu anlatmamız gerekiyor.
Bu sorular özellikle zor olsun.
Lan ne diyor bunlar?
Oha oğlum, sınıfı dağıtacaklar lan. Yürü. İyi günler.
Buyurun, kim aramıştınız?
Ee, ben Zehra Hanım'a bakmıştım.
Zehra Hanım şu anda meşgul. Biraz bekleyebilir misiniz?
Peki.
Beyefendi. Lütfen beyefendi. Beyefendi, lütfen beyefendi.
Tamam ya, tamam. Yeter.
Problem değil. Müsaadenizle. Senin ne işin var burada? Hangi yüzle geliyorsun?
Ya Zehra, anlamadan, dinlemeden niye yargısız infaz yapıyorsun? Bir dinle.
Bornozunu çıkarmışsın.
<laughs> Allah, taktım bornoza yani ya. Ne yani, bornozla mı gezecektim bütün gün?
Bir de utanmadan hala bornoz diyorsun ya.
<laughs> Ben mi diyorum ya? Sen diyorsun.
Ben derim, seni ilgilendirmez. Çık git. Seninle konuşacak bir şeyim yok benim. Yoksa güvenliği çağıracağım.
Allah Allah. Çağır. Unuttun mu Ahmet Şimşek'im ben. Yani adım Ahmet. Kimliğimi ifşa etme istersen.
Beyefendi lütfen. Şu an bir iş görüşmesi yapıyoruz. Görmüyor musunuz?
Ulan senin... Ne diyorsun lan?
Ne yapıyorsun?
Allah'ım ya Rabbim ya.
Beyefendi, beyefendi kusura bakmayın.
Gir lan.
İnanmıyorum ya.
Sen de gel buraya. Gel buraya. Konuşacağız.
Kolumu acıtıyorsun.
Ya kızım niye anlamıyorsun ya? Hafızam gidikti diyorum. Neden anlamıyorsun ya?
Anlamıyorum canım. Hafızan gelince Zehra, gidince Melis. Ben bunu anlamıyorum. Bana bak, sen hafıza zamparası olabilirsin ama ben senin oyuncağın değilim, tamam mı?
What? Allah Allah. Hafıza zamparası.
Hafıza playboyu.
Hafıza playboy. Sen iyice aşmışsın ya. Ya kızım sen ben öldüm diye gidip elin adamıyla hemen evlenmedin mi? Ne çabuk unuttun he?
Ölmeseydin sen de canım, bana mı sordun ölürken?
Bak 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 laflara bak. Ya o ne demek be? Kızım ben senin için öldüm be. Vicdansız. Yani öldü sandılar. Ölmüş gibi yaptım yani.
Ölü müsün?
Beyefendi lütfen müsaade eder misiniz?
Çok affedersiniz beyefendi ama benim acil bir işim var. O yüzden Zehra Hanım'la bir iki dakika görüşmem gerekiyor. Kusura bakmayın. Lütfen.
Lütfen.
Arkadaşlar dinleyin arkadaşlar.
Ne?
Müdür. Bizim sınıfı dağıtacakmış.
Ne?
Aynen, öğretmenler odasında konuşurken duyduk.
Hay nasıl ya?
Ya açıklamak istiyorum her şeyi ama neyi dinlemiyorsun ki?
Ya neyi açıklayacaksın? Her şey ortada.
Ne her şey ortada Zehra? Ya Melis dün akşam intihar ediyordu. O yüzden oradaydım işte. Onu kurtarmak için. Hepsi bu.
İntihar mı?
Evet.
Dün gece terastaki o romantik resim gerçek değildi yani.
Ya ne terası, ne romantik resmi, ne diyorsun Allah... Bir dakika ya, sen nereden biliyorsun? Orada mıydın sen?
Ziya, gözlerimle gördüm her şeyi. Bir de utanmadan nasıl da sevgi dolu sarılıyorsun Melis'e öyle.
Ya ne sevgi dolu sarılması. Kurtarmak için öyle sarıldım işte, hepsi bu.
Ay canım, sana mı kaldı kurtarmak? Senin üstüne vazife mi? Bıraksaydın başkası kurtarsaydı.
Ya ne başkası kurtaracak? Kız benim yüzümden intihar ediyordu işte.
Demek senin yüzünden intihar ediyordu. Kim bilir onu da nasıl kandırdıysan.
Ne alakası var? Yapma Allah aşkına ya. Hafızam gitti, o yüzden diyorum.
Ya başlatma hafızana. Tamam. Diyelim her şeyi kızı kurtarmak için yaptın. Evine niye götürüyorsun? Bir de utanmadan karşıma bornozla çıkıyorsun.
Ya Allah Allah Zehra, bornoz dedin. Başka bir şey demedin. Rezil ettin bizi millete. Bir dur ya.
Ol. Rezil ol. Daha beter ol.
Zehra, Allah aşkına biraz mantıklı düşünür müsün?
Hmm, düşünüyorum. Heh. Mantıklı düşünüyorum. Ya düşünemiyorum. Sana Melis'i niye evine götürdün dedim.
Ya ben de sana söylüyorum. Kızı kurtardım. Evine git dedim. Gitmeyeceğim dedi. Ya bir daha aynı şeyi yapmasından korktum. Hepsi bu. O yüzden de eve götürdüm.
Demek onu bu kadar önemsiyorsun.
Of.
Güvenlik!
Allah'ım hallere bak ya. Yapma Allah aşkına yapma ya.
Güvenlik!
Allah aşkına bir dur, bir dinle. Ya neden dinlemiyorsun ne? Bravo. Bu mu yani?
Atın bu adamı dışarı.
Tamam. Tamam beyefendi. Gerek yok. Ben kendim çıkarım. Öyle olsun.